Herkese merhaba. Bugün sizi böyle bu şekilde karşılıyorum. Neden? Çünkü ay kulağıma bakın nasıl oldu. Bugün başkanı görmüş olduğunuz üzere soru cevap videosu çekiyoruz. Ee, şimdi siz soruları sormaya yavaştan başlasın size.
Tamam, birinci soruyu veriyorum.
Ver.
YouTube çekmeye devam edecek misin?
Ee, tabii ki de devam edeceğim. Bırakmaya hiç niyetim yok. Neden? Ama fazla aktif olmayabilirim. Çünkü yani çok işlerim oluyor. Zaten biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz fazla aktif olamıyorum.
Şimdi o zaman ikinci soruyu vereyim ben.
Birazcık bağırarak söyle ki herkes duysun.
İsla'yı seviyor musun?
Esila'yı
İsla Biltekin.
böyle düzgünce ne ve tam okur musun?
Esila Biltekin'i seviyor musun?
Hayranıyım, ne sevmesi? Hayranıyım, hayranıyım.
O zaman üçüncü soruyu sana verelim.
Hı hı.
Kaç yaşındasın?
on üç.
Tamam. Şimdi dördüncü sorudayız. Sevgilim var mı?
Yok, ben sapım. Yok.
O zaman beşinci soruyu sana vereceğim.
Evet.
Evcil hayvanın var mı?
Var. İşte. Evcil hayvanım var işte. Ben bunu hayvan demek istemiyorum. Çünkü o benim bebeğim gibi. Ya ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Arkadaşlar kız bu arada. İsmi ne biliyor musunuz? İsmi Pati. Pati ismi Pati. İşte onun patileri Pati. Hı. Beni ısırıyor, ısırıyor, ısırıyor. Ondan sonra. Hı. Hı. Anam, anam annesini dövüyor. Anam annesini dövüyor. Burada bir şey var.
Tamam, altıncı soruya geçelim biz.
Bir saniye. Evet, altıncı soruyu alalım.
Hiç sevmediğin YouTuber.
Var. Hele nefret ettiğim YouTuber da var.
Ben biliyorum.
Sevimli Kardeşler T V.
Şimdi bir de onun bir tam tersini alacağız yedinci soruda. En sevdiğin YouTuber.
Suna Biltekin.
Tamam.
Hayranıyım onda.
O zaman sekizinci soruyu artık getiriyoruz. A S M R videoları çekmeye, çekmeye <laughs> devam edecek misin?
Bıktım. Çekmeye. Aslında videoları ben düşünmüyorum ama yani çok seversiniz. İsterseniz çekerim. Kulağım kepçe bıraktı bu da, bu ne?
Tamam. Tek renk videoları gelecek mi?
Ha, tek renk gelmeyecek neden biliyor musun? Çünkü tek renkin modası çok eskidi bir de yani hani nasıl Suna ablaya laf atanlar, Sevimli Kardeşler Suna'ya laf attı ya. Ben çeksem bana da kopyacı derler. O yüzden hiç kendimi laf etmek istemiyorum. Bu işe ulaştırmak istemiyorum. Hayır.
Tamam.
Çekmeyeceğim ama belki çekebilirim de.
Onuncu sorudayız.
Hı hı.
Anneni mi yoksa babanı mı daha çok seviyorsun?
İşte ilk kararsız kaldığım sorun. Ya ikisini de ama bir tane mi seçmek zorundayım?
Aynen.
Ee, annemi e, tabii doğuran, büyüten anne. E, babamı da seviyorum ama annemi. Annem hiçbir şey değişmiyor. Evet, annemi.
Tamam. On birinci soru sonuncu bu. Şimdi gündüz mü yoksa gece mi?
Gündüz.
Gün.
Gündüz.
Benim gece.
<laughs> <laughs> Ben şunu düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet, saçım başımı düzelttim, geri geldim. Evet, sorunun devamını alalım.
Tamam. Editler yapıyor musun?
Ne?
Edit.
Edit. Ha, e, yapıyorum. Zaten videoda şu an var, görüyorsunuz. Kulağa bakın nasıl kaldı.
Şimdi o zaman öteki sorumuza gelelim. YouTube açmayı sana kim önerdi?
Şimdi YouTube açmayı ben çok böyle özendim. <laughs> Böyle çok birilerini görsem özenirim böyle. Benim bir tane arkadaşım var, onun YouTube kanalı vardı. Ben yani o çünkü o YouTube kanallarında sürekli beni gösteriyordu böyle. Beni gösteriyordu YouTube kanallarında ve ben de bana dedi ki kanal aç dedi böyle. Dedim ki evet aslında iyi fikir ama uğraşamam dedim. Ben videolarla uğraşamam dedim. Çünkü üşengeç birisiyim. Herkes bilir yani, doğru ya doğru. Yalan yok burada. Üşengeç birisiyim. Sonra dedim tamam dedim ama dedim ki fazla aktif olmayabilirim, belki beğenmezler. Da, yani abone de olmazlar. <sighs> Ama gene de açtım ama bilmiyorum işte. Böyle açtım yani. Bu olay böyle başladı.
Tamam. Öteki sorumuza gelelim.
Gelelim.
Hiç okulda saç başa girdin mi?
Hem de nasıl. Ama hak etmişti. Bir tane kıza girmiştim ama o olayı anlatmayayım. Hadi anlatayım mı?
Hı hı.
Ben de hatırlamıyorum ki ne anlatacağım, dur. Ne için girmiştik hatırlamıyorum.
Maram'la mı?
Evet.
Arkadaşı bu arada Türk ismi Maram yok. Suriyeli. Değil mi?
Ee, evet dur. Ya Meryem, onun ismi Meryem. Türk, Türk, Türk olarak Meryem geçiyor. Evet. Meryem diye birisiyle kavga etmiştim. Ama ta kaçıncı sınıfta? Altı. Altı mıydı Amuş?
Yok yedi galiba. Yok altı altı.
Altı. Altıncı sınıfta kavga etmiştim. Niçin? Ha evet, bana şişman demişti. Ve hiç istemediğim şey öyle demek, biliyor musunuz? Gerçekten de öyle ağızlarına öyle edesim geliyor öyle diyen kişilerin. Dediği için gerçekten çok zoruma gitti. Yalnız ne biçim saçından tuttum var ya, bahçeye tut, saçını tuttuğum gibi koridordan bahçeye doğru sürükledim. Orada saç başa girdik. O bana yani onu dö dövüştük işte, bilim sonra müdürlük olduk, disiplinlik olduk bir şeyler ama. Evet.
Okuldan hiç atıldın mı?
Okuldan hiç atıldım mı?
Okuldan hiç atıldın mı?
Ne? Hayır. Atılmak üzereydim ama o disiplin günü. O disiplin dövdüğüm zaman atılmak üzereydim. <laughs>
Evet, bu sonuncu sorumuzdu işte.
Bu kadar mı? Ya video çok az.
Hı hı.
Başka soru yok mu?
Hı hı. Belki biz biraz buluruz.
Neyse, bu sorular bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, abone değilseniz hala şuradan abone olabilirsiniz. Bu arada Instagram hesabımı buraya koydum. Ee, oradan da beni takip edin. <clears throat> Yani söyleyeceklerim bu kadardı değil mi?
Aynen.
İsteyebilirim. Şuradan abone olun. Lütfen like atın. Böyle bol bol videolar gelecek. Burada şaka videoları da gelecek. Onu baştan söyleyeyim. Şaka videoları bol bol şaka yapacağız. Görüşürüz. <laughs>